12 Temmuz Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, dün gene yoktum. Ya bayram tatili derken ben biraz işte çalışmayayım, biraz daha kendi özel hayatıma vakit ayırayım derken gerçekten hani çekim yapacak <laughs> vakti kaçırdığımı fark ettim. Ve o yüzden de çekim yapamadım ama Salı gününden sonraki yani bugünden itibaren ve bundan sonrasındaki günler gene sizinle beraber olacak, merak etmeyin. Evet, bugün aslında iyi bir enerjilerde olacak olduğumuzu anlatıyor. Şimdi biz salı gününe girerken Ay Yay burcunda ilerliyor olacak ama sabaha karşı 04.42'den itibaren Ay Yay burcunda ama boşlukta ilerliyor olacak. Ne zamana kadar? Salı günü öğlen saat 12'ye kadar. Yani aslında salı günü öğlen saat 12'ye kadar olan enerji biraz belirsizlik, biraz kararsızlık. Böyle hani ne yöne gideceğimizi de çok da bilemeyecek olduğumuz ama bir yöne gitmek istesek de o yöne gitmekle ilgili de emin miyim değil miyim diye o enerjileri de çalıştıracak olduğumuz bir temanın olacak olduğunu anlatıyor. Saat 12'den itibaren Ay hiç sevmediği bir yerleşimde olacak ve Oğlak Burcu'na geçiyor. Şimdi Ay Oğlak Burcu'nda olmayı sevmiyor. Yani bizim astrolojide işte zararda dediğimiz yerleşimde olacak olduğu için burada aslında o ayın özelliklerini çok da doğru yansıtabilecek olmadığımız bir iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor. Ay Oğlak demek meydan okuyan bir kişilikte olacak olduğumuzu anlatıyor. Evet, pratik, yetenekli, düzenli, organize eden yanımızı çok güçlü kullanacak olduğumuzu anlatırken bununla beraber bilinçaltımızı ve duygularımızı sürekli kontrol altında tutma ihtiyacı ya da isteğimizin de güçlü çalışacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu anlatıyor. Ay Oğlak ayakları sağlam yere basmak demektir. Hem maddi hem manevi anlamda güvene ihtiyacım var ve o güveni bulmalıyım diyen bir temayı anlatmasıyla beraber ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde romantizm rafa kalkar. Ay Oğlak teması romantik hayalleri, anlatan bir tema olmadığı için özellikle özel hayatımıza dair ya da hayattan eğlenmeyi de anlatmadığı için. Şimdi ayın Yay burcundaki temasında bir eğlenme vardır ama ayın Oğlak burcundaki temasında hayatın nimetlerinden, o romantizmden, duyguları ortaya koymakla ilgili zevk alan yanımızı bastırmak ya da bastıracak olduğumuz o enerjiyi çalıştıracak olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı anlatır. Ketum, kuşkucu, hatta dışarıya yansıttığımızdan çok daha detaycı ve titiz olabilecek olduğumuz bir 2,5 günlük süreç bizi bekliyor. Bununla beraber duygularımızı o kadar çok gizleme eğiliminde oluruz ki dışarıdan bizi görenler, yani bu süreçte ilk tanışacak olduğunuz kişiler ya da ilk bir ortama girecek olduğunuz durumlar varsa soğuk, duygusuz, duyarsız olarak da insanlar sizi bu şekilde de görebilirler ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde. Çünkü duyarlı görünmek ya da duyguları ortaya koyarak kendimizi ortaya koymanın bir suç olabileceğini düşünecek olduğumuz için duygularımızı da denetim altında tutmak ve gerçekçi davranmak, mantığın devreye girmesi, realitenin devreye girmesi, somut bir şeylerin devreye girecek olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı anlatıyor. Ve tabii ki bununla beraber başkalarına karşı yargılayıcı olabilecek olacağımızı, kontrollü olmak adına, duygularımızı denetim altına almak adına, sevgiyi, aşkı, mutluluğu, hayattan tat almayı, belki de tutkuları kaçırabilecek olduğumuz bir zaman dilimi olacak. Çünkü ay Oğlak eşittir duyguları göstermek bir zayıflıktır der. O yüzden hani bu süreçte gerçekten duyguların, duygusallığın ve romantizmin rafa kalktığını görüyoruz. Ama iş hayatımızda bizi çok destekleyecek olan bir görünüm. Çünkü ay Oğlak demek iş hayatımızda, kariyerimizde zirveye emin adımlarla tırmanmak ve seçtiğimiz alan, durum neyse başarılı olmak isteyecek olduğumuz bir enerjiyi de anlatıyor. Maddi ve manevi anlamda güce sahip olmak isteyecek olduğumuz, zirveye ulaşmak için uzun saatler boyunca çalışabileceğimiz ve yorulmak nedir bilmemek demektir Ay Oğlak teması. İşimizde, kariyerimizde yükseğe çıkmak, yükselmek, hayatı çok ciddiye almak ama seçkinliğe ve şıklığa da önem vermek gene ayın Oğlak burcundaki seyrinde içinde olabilecek olduğumuz enerjiler olacaktır. İlişkilerde, evet, ilişkileri ciddiye almak demektir Ay Oğlak teması. Yani Aşk ve romantizme kötümser bir bakış açısı içerisinde olmak, özellikle olaylar istediğimiz şekilde gelişmeyecek olursa biraz endişeye kapılma, işte vesveseli, kuruntulu ruh halini hareketlendirebilecek olduğumuzu anlatır. Ama burada reddedilmektense ben duygularımı içimde tutayım, çünkü ben o reddedilmeyi çok da fazla kaldıramıyorum diyecek olan bir enerjide çalıştığı için burada ayın Oğlak Burcu'ndaki temasında çok da duyguların ortaya çıkabilecek olma potansiyeli yoktur. Yani git duygularını aç değil ama şöyle de bir şey var. Şimdi ay Oğlak, evet hani çok duygusallık yok, romantizm yok ama birine duygusal olarak bağlı olma fikri ya da o ilişkiye girdiğinizde ayın Oğlak Burcu'ndaki seyri döneminde o ilişkiye denge, karşılıklı saygı, güven ve gerçekten bir birlikteliğin de, uzun ömürlü bir birlikteliğin de yaşanabilecek olduğunu da görebiliyorsunuz. Çünkü Ay Oğlak temasında flörtöz bir enerji yoktur. Yani küçük aşk oyunları peşinde koşmak, maceracı bir enerji içinde olmak. İşte bugün Ayşe ile, yarın Fatma ile, bugün Ali ile, yarın Mehmet'le. Böyle bir ilişkiyi yaşamak istemeyiz Ay Oğlak zamanında. Kafamızda o kavak yellerinin estiği romantik liseli dönemlerdeki o bakış açısı içerisinde değilizdir ayın Oğlak Burcu'ndaki temasında. Burada biraz daha maddi ve duygusal güvenlik arayışı var. Okey, ama köklü, sağlam, geleceğe dönük o ilişkiyi yaşamak ve o ilişkiyi geleceğe götürmek adına da adımları atmak isteyecek olduğumuz enerjiyi de güçlü bir şekilde çalıştırmak da gene ayın Oğlak Burcu'ndaki temasıyla örtüşür açıkçası. Eşit olmak isteyecek olduğumuz bir partner seçmek, istemek ve böyle bir ilişki içerisinde olma temaları da gene ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde kendini gösterecek olan temalar olacaktır tabii ki. Evet, duygusallık yok, romantizm yok ama biraz daha ayakları sağlam yere basıp bir ilerleme içerisinde olmanın da yaratacak olduğu durumları anlatacaktır. Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve sonrasında da Ay ile Mars arasında üçgen açı dediğimiz bizi destekleyen bir görünüm gerçekleşecek ki bu duygularımızla mantığımızı dengeleyebilecek olduğumuz bir enerji. Yani duygularımızla mantığımız kolay kolay çelişmeyecektir. O aradaki dengeyi çok kolay kurabilecek olduğumuz bir enerji. İnsan ilişkilerimizin çok kuvvetli, politik, hani nabza göre şerbet vermek derler ya, bu şekilde olabilecek olduğunu anlatırken canlı, zinde, kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz, kendimizi gösterebilecek olduğumuz, cesaretle hareket etmek istediğimiz konular varsa O cesaretle kendimizi ortaya koymak ve belki bir konularda liderlik etmek, harekete geçmekle ilgili aksiyon alabilecek olduğumuz bir enerjiyi anlatıyor. Kararlı, tutkulu, açık, net, ne istediğini bilen ama o isteğini de çok net ortaya koyabilecek olduğumuz güçlü enerjilerin çalışmasıyla beraber dürüstlük de kendini gösteriyor olacak. Mücadele vermemiz gereken konular varsa bu mücadeleyi verirken zaten hani evet hani ben bu mücadeleyi veriyorum ama burada hırs yok, olumsuz herhangi bir durum yok, agresyon yok. Evet ben zaten hani bunu başarabileceğimi biliyorum, bu güç bende var, bu liderlik bende var, bu cesaret bende var deyip harekete geçebilecek olduğumuz konularla ilgili de çok rahat aksiyon alabilecek olduğumuzu gösteriyor. İşte yürüyüşe çıkmak, spora başlamak, biraz daha hareketli bir enerji içerisinde olmak adına da gene ayın Mars'la arasındaki bu olumlu görünümü ki akşam saatlerinde daha net bir şekilde bu enerji kendini gösteriyor olacak ama çok daha net kendimizi ortaya koymak istediğimiz konularla ilgili de harekete geçebilecek olduğumuz temalarda kendini gösteriyor olacaktır. Evet, Salı gününün enerjisi gördüğünüz gibi dengede, uyumda ve bizi harekete geçirebilecek olan durumları anlatırken biraz duygusal hayatımızla ilgili belki biraz daha ayaklarımızın yere basmasını sağlayacak olan enerjiler aktif olacaktır. Ama genel anlamda bizi gerçekten rahat nefes aldıracak güzel bir gün geçirecek olduğumuza da işaret ediyor. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi, bir de küçük beğeni bırakmadan geçmezseniz benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.